Evet dostlar, bir başyapıt hikayesi olan Fortnite'ın inişli çıkışlı kariyerini sizlere anlatmak istiyorum. İsterseniz videoya geçelim. Battle Royale furyası H bir Z bir oyunu ile ortaya çıkmış ama tam isteneni verememiş bir oyun moduydu. Daha doğrusu H bir Z bir işi becerememişti. Z bir Battle Royale isimli oyun on beş Ocak iki bin on beşte piyasaya sürülmüş ve ilk Battle Royale oyunu olarak tarihe geçmişti. Şirket H bir Z bir oyununu ikiye bölüp devam etmeye çalışsa da alınan yanlış kararlar oyunun sonu olmuştu. Bu sırada yeni bir Battle Royale oyunu olan P U B G ortaya çıkıyordu. Herkes deli gibi P U B G oynuyordu ve bütün YouTuber'lar, yayıncılar içerik üretmek için adeta birbirleriyle yarışıyorlardı. Bu süreçte Z bir Battle Royale'in içerik üreticileri de P U B G'ye geçmişti. P U B G gerçekçi yapısı ile oyunculara muazzam bir oyun deneyimi sunuyordu. Çevrimiçi oyuncu sayısını arttırarak da oyun dünyasında rekorlar kırıyordu. Bütün oyun dünyası P U B G'nin bu yükselişini yakından takip etmeye başlamıştı. Her şey harika giderken yirmi beş Temmuz iki bin on yedide oyun camiasına yeni bir oyun giriş yaptı. Fortnite dünyayı kurtar. İlk başta Survivor oyunu olarak ortaya çıkan Fortnite yükselişi görmüş olacak ki temeli hali hazırda olan Fortnite S T V'yi Battle Royale için hazırlamaya başladı. Aradan tam iki ay geçti ve Fortnite Battle Royale oyunculara sunuldu. Herkes oyundaki karakterlere ve oyun metasına adeta hayran olmuştu. Her bir karakteri kendine has bir hayran kitlesi oluşturuyor ve oyunculara çok eğlenceli bir oyun deneyimi sunuyordu. Oyun dünyasındaki herkes yeni çıkan bu oyuna geçmeye başlamıştı. Böylece oyuncu sayısını hızla arttıran Fortnite, P U B G ile rekabet etmeye başladı. Çevrimiçi oyuncu sayısı iki oyunda da ciddi rakamlara ulaşmıştı. P U B G on dokuz Mart iki bin on sekizde mobil tarafına da açılınca işin boyutu değişti. Oluşan bug'lar ve ortaya çıkan hileler oyuncuları Fortnite'a doğru itmeye başlamıştı. Neyse, konumuza dönelim. Fortnite ilk sezon. Fortnite ilk sezonda çok soft bir oyun metasına sahipti. Yurt dışında yaş fark etmeksizin çok sevilirken bizim ülkemizde sadece çocukların ve gençlerin tercih ettiği bir oyun olarak görülüyordu. Ta ki yetişkinlerin de gizli gizli oynadığı fark edilene kadar. Globalde bildiğimiz ünlü yayıncılar Ninja, mister Savage, Mongraal ve Benjyfishy gibi bir sürü kişi oyuna içerik üretiyordu. Ülkemizde hiç kimse oyun için içerik üretmezken Oyun Fatihi yirmi yedi Eylül iki bin on yedide Türkiye'deki ilk Fortnite videosunu yükledi. Ve sonrasında ünlü yayıncılar ve bildiğimiz Fortnite YouTuber'ları ortaya çıktı. Samet Parlak, Sylister, Berkay İpekçi, Ermon gibi kişiler oyuna içerik üretmeye başlamıştı. Fortnite ikinci sezona geçtiği zaman oyuncuların her sezon içinde ödüller barındıran Battle Pass sistemi eklendi. Bunun yanı sıra emotlar da oyuna eklenmeye başlamıştı. Fortnite oyuna hızla yeni itemler ve yeni özellikler ekliyordu. Aynı zamanda Fortnite üçüncü sezondan itibaren sezon içerisinde ve sezon finalinde harika eventler yapmaya başlamıştı. Bu eventler genelde sıradan eventler olmuyordu. Oyunun hikayesini ilerleten eventler oluyordu. Oyuncular her sezonu merakla bekliyorlardı. Fortnite oyun dünyasında ilk kez konser eventi yapacaktı. Herkes oyun modu aktif olduğunda oyuna girecek ve event başlayacaktı. Event başarılı bir şekilde gerçekleşti. Marshmello Fortnite'da konser vermişti. Tabii ki ona özel kostümleri de oyuna eklenmişti. Ve oyunun en önemli modu olan ve şu anda Fortnite ekonomisine yön veren kreatif modu da sezon yedide eklendi. Aynı zamanda Fortnite sekizinci sezonda Marvel'la bir anlaşma yaparak oyuna Avengers modunu da getirmişti. Chapter bir sezon onda yapılan The End eventi ile son buluyordu. Yeni sezon için sabırsızlanan oyuncular ekranlarında bir kara delik gördüler. Herkes merakla kara deliğin yok olmasını beklemeye başladı. Fortnite Bölüm iki Sezon bir. Uzun bir çevrim dışı sürenin ardından on beş Ekim iki bin on dokuzda yayınlandı. Ve yeni gelen bu sezon Fortnite için devrim niteliğindeydi. Oyuna yeni yeni itemler eklenmişti. Me- mesela balık eklenmişti. Olta yardımı ile sudan balık tutabiliyorduk. Silah yükseltme masaları ile silah seviyelerini yükseltebiliyorduk. Bandaj basan cam bazukası da oyuna eklenmişti. Bunun yanı sıra adam taşıma, saklanma mekanikleri de oyuna gelmişti. Aynı sezon içerisinde Fortnite Star Wars'la anlaşma yaparak ışın kılıçlarını da oyuna eklemişti. Fortnite bölüm ikiye geçmesiyle birlikte oyun motorunu yenilemek için çalışmalara başladı. Epic Games kendi oyun motoru olan Unreal Engine dört motorundan yeni oyun motoru olan Unreal Engine beşe geçmek istiyordu. Oyuncular sezon başında eğlenseler de sezonun uzun sürmesinden dolayı sıkılmaya başladılar. Ve sezon yüz yirmi sekiz günün ardından tamamlanınca yeni sezon olan ve oyunun dönüm noktası olarak bilinen ikinci sezon başladı. Yeni sezonda bir ajan metasına sahipti oyun. Liderleri Midas tarafından bir bürodan yönetiliyordu. Ve Battle Pass'e ilk defa bir gizli karakter eklediler. Dönemin ünlü karakteri Deadpool artık oyundaydı. Oyuncular bu karakteri çok beğenmişti. Aynı zamanda Battle Pass'i de beğenmişlerdi. Haritada ajanların boss halleri ve özel silahları vardı. Eğer onların bölgelerine girerseniz kendi N P C korumaları oluyordu ve o N P C'ler sizi düşman olarak algılayıp ateş ediyorlardı. Ayrıca mekanlarda N P C'ye dönüşerek gizlenmek için giyinme kabinleri de bulunuyordu. Aynı zamanda çoğu boss'un bir kasası oluyordu ve loot dolu bu kasanın anahtarı genelde bosslardan düşüyordu. Kasalarda ve mekanlarda özel sandıklar vardı. Gene aynı silahlar düşüyordu ama bu sefer farklı kasalardı. Mekanlarda ve adanın farklı bölümlerinde boru şeklinde tüneller yapılmıştı. Bu tünellere tuvaletlerden veya çöplerden girilebiliyordu. Chapter birde oyun oynamış veya yeni başlayan herkes bu sezonu oynamaya başlamıştı. Sezonun içerisinde konser olacağına dair map içerisinde mekanlara broşürler asılmaya başlamıştı. Tam beş sezon sonrasında gene bir konser olacaktı. Ama farklı olarak haritada mekanlar kuruluyordu. Ve event günü oyun tarihinin en iyi eventi gerçekleşti. Travis Scott adaya inerek konser vermişti. Epic Games etkinliğe aynı anda on iki nokta üç milyon oyuncudan fazla oyuncunun katıldığını ve bunun tüm zamanların rekoru olduğunu söyledi. Sezon harika bir şekilde bitiyordu. Oyun üçüncü sezon ile gene yavaşlamıştı. Oyuna gelen en büyük yenilik arabalar olmuştu. Oyuna gelen diğer yenilikler çok büyük heyecan yaratmıyordu oyuncularda.
Ve dördüncü sezon ile oyunun en son güzel olduğu Marvel sezonu geldi. Epic Games Marvel ile anlaşma yapmıştı, harita, mekanlar ve Marvel bosslar eklenmişti. Oyundaki bosslardan mistikler düşüyor ve onları alarak süper kahraman gibi adada dolaşabiliyorduk. Sezonun sonunda harika bir Galactus eventi ile adayı kurtarmıştık. Peşinden gelen sezonlar güzel ama boş geçiyordu. Son sezonda adayı uzaylılar istila ediyorlardı ve U F O'lar bile vardı yani. Benim için çok farklı bir deneyimdi. Bölüm ikiyi on sezon yerine daha erken olarak sezon yedide bitirmeye karar aldılar. Küp eventi ile bölüm üçe geçiş yapmıştık. Bölüm üç Fortnite için yeni temiz bir sayfa gibiydi. Her şeyi daha düzenli yapmayı hedefleyen Fortnite, yeni sezonda Spider-Man ağ atıcısını getirerek oyunu daha da hızlandırdı. Yeni bir can basma aleti olan can spreyi oyuna bu sezonda eklenmişti. Win aldığınızda size sonraki maçta verilen zafer tacı gibi yeni itemlerle devam ediyordu Fortnite. İkinci sezonda Doktor Slone adaya tekrar dönmüştü. Tanklar ve yükseltilmiş otobüsleri bu sezonda kullanabiliyorduk. Araçların canları bittiğinde tekrar yenileyebileceğimiz tamir itemleri de eklenmişti. Ancak oyunun en büyük değişikliklerinden biri de bu sezonda gerçekleşmişti. Fortnite yapı inşa edemeyen veya yapı ile uğraşmadan direkt çatışmaya girmek isteyenler için Zero Build modunu getirdi. Yapısız olan bu modda Fortnite oynamak isteyen ama buildleri yüzünden oynayamayan kişiler veya normal oyuncular da bu şekilde oyuna giriş yapmış oldu. Fortnite'da her yeni sezonda bir öncekinden farklı olarak tasarlıyordu. Yani yeni sezon geldiği zaman yeni haritayla beraber yeni silahlar ve yeni hareketler ekliyordu. Aslında bu çok güzel bir durumdu. Böylelikle her sezonda yeni oyuncu çeken Fortnite temel oyuncu kitlesini elinde tutmuyor, her sezon farklı oyuncularla bir araya getiriyordu. Ama bu oyunun ana hikayesinden de uzaklaşmasına neden oluyordu. Bir sezonda gelen ana karakter diğer sezonda yok oluyordu. Bu temel oyuncu kitlesinin canını sıkıyordu. Ve Fortnite ada üreticilerine de ödediği parayı arttırdı. Böyle olunca Fortnite aynı Roblox benzeri bir oyuna dönüşüyordu. Zaten gereksiz bir şekilde Lego ile yapılan benzeri Minecraft modu ve genelde tercih edilmeyen diğer modlar oyunun temposunu düşürüyordu. Aynı zamanda ne kadar fazla oyun modu o kadar fazla bot demekti. Çünkü oyuncu bulamayan oyun hem bekleme süresi veriyor hem de bulamayınca bot atıyordu. Neyse, yavaştan toparlayalım. Oyun şu anda sabahları bir buçuk milyon, geceleri ise dört milyon oyuncu ile oynanıyor. Ve event zamanları on milyon oyuncuyu direkt çekebilen bir oyun Fortnite. Günümüzde yurt dışında hala çok oynanan bir oyun. Ülkemizde de hatırı sayılır bir kitle tarafından tercih edilmeye devam ediyor. Umarım içerik destekleme sistemi ülkemizde yeniden açılır ve eski YouTuber'lar geri döner. Ben bunun için çabalayacağım. Buradan tüm Türkiye Fortnite oyuncularından yardım istiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Baruto. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm Fortnite oyuncularına gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.